Ayrılık da olsun, ölüm de olsun anasını satayım. Ne olacaksa olsun, boş ver. Bir yer gider, bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de.
Evet arkadaşlar, bugün beş Ocak iki bin yirmi beş.
Åh, baba.
Kenan kayak yapacak.
Skal jeg...
Ya yatacaksın oraya, yatma oğlum, hep ıslak olursun lan.
Ja.
Oğlum kar çok lan.
Øh.
Benim şu odanın üstüne kar dağı yapmışlar. Cama atıyor bir de Kenan'ın odası ora.
Jeg skriver alt på vinduet.
Çöplerin üstünü
Eh.
temizledik. Şu matafal dediği yemek atıkları. Poşetleri var bunların.
Er det kan?
Evet, poşetlerini koyuyoruz, atıyoruz. Bura papir, kağıt, ıvır zıvır. Burada normal diğer çöp.
Øh.
Hadi oğlum garaja yallah.
Jeg tror det kan.
Al anket. Aç oğlum garaj, biz garaja gidelim. Kenan'ın kızağını alacağız. Ayaklarımızı vuralım. Bizim garajın olduğu yerde depolarımız var. Herkesin kilidi var. Şöyle kilitler takılı.
Nei.
Alo. Kenan kızağını alsın. Bizim hemen evin dibinde bir tane şey var. Futbol sahası var. Onun orada biraz yokuş var. O yokuşta Kenan kayak yapacak. Tesla'nın ışığı yanıyor. Birazdan kapanır diye düşünüyorum. Kızak da burada arabanın arkasındaki bizim park yerimizde. Ben de şu eldivenimi bir takayım. Kamerayı çalıştıracağım diye eldiven çıkardıydım. Hava soğuk, üşümeyelim.
Ta vi den osten.
Ellerimiz üşümesin.
Er Batman.
Getiriyor lan. Kenan abi. Mikrofon nerede, taktın mı? İyi, Kenan'da da bir mikrofon var. Onun da sesini duyarsınız. Kızağı da kafasını çıkarmış.
Kan du eh, trekke dem, trekke meg
Tamam, ben seni çekerimdir.
Se om du klarer.
Burası da bizim garajımız. Herkesin kendine ait park yeri var. Şurada giriş kapısı. Şunu çektiğimiz zaman açılıyor. Şöyle çektik, garajı açıyoruz.
Du må ake på fotballbanen òg.
Olabilir.
Sånn som på Helgeseter.
Ee, ama he, soğuk oldu ya, Allah.
Hæ?
Hadi çıkalım. Karın yüksekliğine göre. Karlar düşer.
Hæ?
Düşer düşer ağlarım.
Blæ.
Şarkı söyleyeceksin. Şu yokuşun olduğu yere çıkacağız. Orada kayak yapacak Kenan. Aşağı üstüne.
Uh,
Hı, yukarı çıkamıyoruz ha vallahi.
Se på den bilen, da.
He. Şu arabanın üstünü görüyorsunuz. Kardan kapanmış. Kara gömülmüş resmen. <laughs> Sahibi de herhalde büyük bir ihtimal çıkmayı düşünmüyor.
Oi, ja.
Allah'tan benim garajda kapalı park yerim var. Araç orada. Bu genelde iki tane arabası olanlar. Çünkü bizim oturduğumuz alan burası. elli tane ev var, elli evin garajı var. Şu karşıdaki
Ah.
blokların, onların da evlerin altında herkesin, yani her evin bir park yeri var altında. Dışarıya park edenler genelde çift arabası olanlar, şirket arabası olanlar, ikinci bir arabası olanlar. Hay hay. İkinci arabası olan mecbur dışarıya park ediyor. Bu da elektrikli bir araç. Zaten E plakalı E F dokuz yüz on beş diyor. Elektrikli bir araç. Hey! Köpek de yanıma geliyor. Küçücük de bir şey. Ne oldu oğlum?
Nei, nei, jeg venter på deg.
Tamam sen git git, ben çekiyorum seni. Mikrofon sende, ses alır.
Ja.
Konuşabilirsin. Burası bizim toprak saha. Eskiden kullanılıyordu. Buranın mahallesinin ufak çocukların antrenman alanıydı.
Ja, mine damer og herrer.
Daha sonra okulun oraya çim saha yapıldı.
Kommer tilbake til Kenan Airlines. Rudai. Vi skal gå toppen av se fotballbane
Burası hiç kullanılmıyor. Burada bayağı kayan olmuş. Nereden biliyorum dersen şurası şöyle yokuş yukarı zaten orada da üç tane çocuk var.
og ake nedover.
Kenan'la şurada yukarı çıkıyor.
Kommer kanskje til å bli litt svingete og humpete.
Çocuklar da yukarı çıkıyor, aşağı iniyorlar. Şu kardan belli bak.
Men ikke sånn som
Karın şuraları yüksek, buralar ezilmiş.
Men det kommer til å bli litt brattere enn det var på Helgeseter.
Binenler olmuş tabi, kayanlar. Şurada da bir oturma belki var, olmazsa ben bir biraz bekleyeyim.
Så spenn setebeltet fast, og så gjør deg klar.
Kenan bir iki kaysın, sonra da ben kayacağım. <laughs>
Vi holder på taxi til punktet vi skal ta av.
Hazır mısın oğlum? Kenan hazır mısın? Er du klar?
Nei, jeg skal til toppen!
E, tamam hadi çık. En yukarıya çıkacakmış.
Yok, düşmesi iyi bir şey.
Kommer til ta
Olur. Çünkü dur dik bir yokuş.
To minutter til toppen.
Ben kaydığımda çok yukarı çıkıyorum.
Så er det klart til liftoff.
Çocukların olduğu yere çıkıyorum. Oraya yetiyor bana. Öbür tarafta yukarıda tepeden başlayıp aşağı iniyor. O bayağı dik yokuş olunca çok hızlı gidiyor.
Dette er Maskism. Tackar deg for
Epey gidiyor böyle. Daha önce geçen senelerde de burada kaydım da.
Welcome Kenan Service.
Bayağı karın içine tepeden yuvarlanıyorduk. Neyse dur bakalım, Kenan bayağı yukarı çıktı. Kenan arkasında. Şöyle ışık ayarlayıp şöyle biraz daha aydınlık oldu, tamam. Şöyle görüyoruz Kenan'ı. Daha da çıkıyor.
Glatt her.
Daha yukarı çıktı en tepeye. Kenan konuşuyor mu bilmiyorum.
Nei.
Onun sesi alır herhalde. Mikrofon var ya. Aha geliyor, kayıyor, kayıyor. Ayaklarını kaldırsa ayakları sürtüyor.
Nei, nei!
Ta benen din upp.
Ei!
Ta benen din upp.
Ei!
Oğlum ayaklarını kaldır lan ayaklarını.
Ei!
Ayaklarını niye kaldırmıyor? Ma benen din upp ha.
Ja, men jeg er nervøs.
Ha.
Ah.
Çocuk.
Oi, oi, oi. Ah. Ikke.
Kenan bir daha çıkacak şimdi. Sonra ben de deneyeceğim. Kenan ortadan gidiyor da yukarıdaki çocuklar kayacak olunca sağa sola çekildiler, ortaya açtılar.
Nå er det klart!
Çıksınlar bari. Hadi oğlum çıksın.
Jeg venter til de er ferdig.
Go på siden. Kenardan geç.
Ah. Å, det er glatt. Ah.
<laughs> Bayağı çocuk birikti buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kenan şurada yukarı çıkıyor.
Ah.
Kenan bu sefer yukarı çıkmadı, yarı yoldan başlıyor. <laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Oğlum ayaklarını kaldır lan. Muhabbeyne dine o. Kenan muhabbeyne dine o.
Ha?
Muhabbeyne dine uppa.
Evet,
Dur bu tarafa çevir. Seriyor ne? Seriyor regor.
evet.
Şimdi Kenan'dan kızı aldım. Kar dolmuş oğlum buna lan. Ben çıkayım. Bir de ben kayayım. Mikrofonum var. Kenan'da da mikrofon var. Bakalım seslerimiz gelecektir.
Lo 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 lo.
Çekiyorsun oğlum, çek. Hadi.
Evet.
Şöyle bir yukarı doğru çıkayım. Bir de ben kayayım. Ne var sanki? Bir de biz çocuk olalım. <laughs> Yalnız buraya millet çok kaydığı için çocuklar çıkma biraz sıkıntılı. Baya şey olmuş.
Oh, nefes alın
Böyle karın üstüne basılınca buz gibi olmuş. Sert bir kar.
Han kommer inte falla ner.
Ee, neyse çıkabiliyoruz. Ayakkabımız kaymıyor. Şöyle bir çıkalım ama çok öyle yükseğe gitmeyeceğim. Çünkü bayağı dik bir yokuş olduğundan çok felaket hızlı gidiyor.
Tamam reis.
Şu çocukların olduğu yerden Kenan çekiyor. Çekiyor. İnşallah zoom'da yapıyordur. Şuradan devam edeyim. Şuradan başlasam yeter. Şöyle yukarı doğru daha da gidiyor ama burası yeter. Buranın şeyi çok zikzak. Ee, burası çok zikzaklı ya, düşeriz. Ben şu tarafa doğru gideyim. Dur. Şurada bir daha iyi gibi, en azından zikzak çok yok.
Pappa kommer inte falla ner.
Biraz daha yukarı çıkacağım ama <laughs> şuradan inşallah üstüne oturabilirsem düşmeden
Nej.
döneriz herhalde ya. Döner mi? Şöyle az bir gideyim. Yavaş gideyim. Dur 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 dur.
Nej.
Dur, dur. Düştüm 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 düştüm. Ah. Aa, çocuklar geliyor. Allah. Ben de düştüm. Ya düşme dedim.
Jag sa ju att det var glatt.
Çok hızlı indi oğlum bu ya. Dur.
Jag sa ju att det var glatt.
Ya çok hızlı indi. Çıkar yeme, soğuk olmuşuz.
Ja, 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 ja.
Ah. Kenan inşallah güzel çekmişsindir. Uh, güzel indim, eğlenceli. Ama çok hızlı olunca direksiyonun hakimiyetini pek sağlayamadık. Açık yuvarlandık neyse. Kar olunca bir şey olmuyor. O da onun zevki. Kenan bir daha yukarı çıkıyor. Biz daha kayacak sonra çıkayım da yukarı çıkmak da sıkıntılı arkadaş.
Allah!
Çok kayıldığı için kar iyice ezilmiş. Buz olmamış.
Her var det glatt.
Biraz sıkıntılı.
Tror jeg ikke skal gå lenger òg.
Ah, çıkıyor Kenan. Şurada. Ha, bıraktı. Güzel. Hadi bakalım. Gel bakalım Kenan'ım. İnşallah millete çarpmazsın. Ee, ayaklarını kaldırmıyor ki. Ayaklarını kızağa koysa yok. Ayaklarıyla frenleme yapıyor. Ayaklarını öne sallıyor.
Pass!
Topuklarını değdiriyor. O bir nevi frenleme yapıyor aşırı hızdan korktuğu için. Çok hızlı gelip dengeyi sağlayamayınca benim gibi de tepe takla oluyor.
Jeg var bare en som måtte flytte seg.
<laughs> Hadi. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Oi! Må ikke skal
Dışarı çıkıyor işte, frenleme yapıyor.
Ah! Nei. Ah. <laughs> Gikk det, gikk det bra?
Burası bayağı bir karabalıklaştı.
Skal vi ake sammen?
Bayağı yoğun.
Åh.
Kenardan çıksalar hiç sıkıntı yok da kenardan çıkmıyorlar.
Åh. Går det bra med banen deres?
Havada bayağı soğuk yani. Eksi beş falan gösteriyor.
Ah.
Şu an kar yağması durdu.
Uh.
Ama hissedilen bir eksi on derece vardır diye düşünüyorum an itibariyle. Saatte şu anda beş Ocak iki bin yirmi dört altıya geldi tahmin.
Åh. Ja, det kan vi.
Şimdi baktım saat on sekiz sıfır ikiymiş. Yani altıyı iki geçiyor.
Eh, hvem vil gå først?
Norveç saatiyle Türkiye'de sekiz iki geçiyor.
Ok. Ok.
Aramızda iki saat fark var.
Åh. Vil du, skal jeg gå etter han, eller vil du? Ja, det kan jeg. Ja, ja. Løp! Kom igjen!
Mikrofonu da Kenan da mikrofonu yukarıda çocuklarla konuşuyor.
<laughs>
Onun sesi de iyi çıkıyordur diye düşünüyorum.
Åh, sju drypper! <laughs> Helvete.
Mikrofonun biri Kenan'da. İnşallah onda da güzel ses çıkıyordur. Yukarıya çıkıyor. Düşürmediyse tabii mikrofon o da var.
Wow.
Bir gelsin de bir kontrol edeyim.
Her kommer jeg!
Kenan ayaklarını kızağa koysa güzel olacak da o kızağa koymuyor.
Løp bak!
Frenleme yapıyor ön tarafta.
Bas!
Korkuyor biraz fazla hızlanınca, o yüzden frenleme yapıyor.
Ja, men jeg skjønner ikke hvorfor faller du ned når du åker?
Anarki. Şimdi ben çıkacağım. Al oğlum, video çekiyor. Şu eldivenimizi bir giyelim.
Hva er klokka?
Ben söylerim sana saati, sen görüyorsun kamera.
Hvor var du bare meg, bak meg da?
Çevir çevir. Çek beni hadi. Şimdi kayma sırası bende.
Nå må ikke du falle ned igjen.
İnşallah düşmeyiz Kenan abi, ne yapalım? Düşersek de düşeriz.
Men kan du gå helt fra toppen?
Hayır, oraya gitmem. Oraya gittim mi çok hızlı iniyor. Ben şöyle yukarı doğru gideyim. Kenan video çekiyor ama zoom yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum. İnşallah yapıyordur. İnşallah <laughs> beni çektiği video güzeldir.
Øh!
Ne oğlum, düşme lan.
Jeg falt ikke, jeg lå meg.
Tamam, dikkat et.
Jeg skal begrave meg!
Ee, karın altına gömüleceğim diyor. Neyse ben şöyle bir yukarı doğru çıkayım.
Åh, jeg kommer til å dø hvis jeg ikke flytter meg. Flytter meg.
Çıkalım çıkalım tepeye.
Øh.
Şimdi biraz daha tecrübeyle ineceğiz tabi. Ya bu yokuş güzel ama bu yokuş çok şeyle hoplamalı böyle. Dikiniyor, düzelmiyor, hopluyorsun. Hoplayınca haliyle e, koordinasyonu sağlayamıyoruz.
Jeg er faktisk ikke varm. Eller noe kald, mener jeg.
Koordinasyonu sağlamayınca düşüyoruz. Bakalım. İnşallah bu sefer düşmeyiz.
Han er der.
Şöyle biraz daha yukarı çıkayım.
Det var faktisk koselig.
Yokuş çıkmak da ayrı bir spor gibi bir şey maşallah. Kayıyor muyuz? İnsanı yoruyor. Ama biraz daha yukarı çıkacağım da de. Aşağı yukarı aynı buradaydım. Burada U dönüşü yapmak. U böyle dönmek zorundayız. Bakalım. Ya dik yokuş olunca kızağa koyduğumun üstüne oturasıya kayıyor. Tam yerleşmeden.
Å nei, jeg kommer, jeg må flytte meg.
Burası da tehlikeliymiş ya. Aşağı indiğimde herhalde dönerim.
Jeg er Bigfoot.
Dur şu eldivenlerimi bir düzelteyim. Ondan sonra boyunluğumu bir kaldırayım. Çünkü rüzgar vuruyor. Yüzüm üşüyor baya. Üşümeyelim.
Sånn, det her var bedre.
Kenan çekiyor mu? Çekmiyor herhalde. Çünkü gölgede ağaç var. Ben şuradan gideyim. Bismillah. Şöyle kızağın üstüne oturdum. Ayakları da oturttum.
Han kommer til å krasje i gjerdet.
<laughs> Uh, düştüm.
Ah, jeg tror
Düştüm, karın içindeyim.
Hvordan klarer du å falle?
Düştüm. Orada dönüş var ya, o dönüşü tutturamıyorum. Gel gel bu tarafa gel oğlum. Kızak tepede kaldı anam. Ah. Düz olmadığı için inemiyorum. İnip virajı almak var. Virajı alamayınca bu sefer virajı almak için direksiyonda iyicene çevirince haliyle kızaktan düşüyoruz.
Her ligger pappa.
Aa, aa.
Her ligger pappa. Han er død nå. Vi må begrave han.
<laughs> Düştüm oğlum. <laughs> Atma üstüme kar atma. Atma karı. Oğlum atma lan. Yapma yapma. Mikrofon var, ıslanır.
Vi må tåle litt snø.
Oh. Vay. Kalkalım.
Eh, Det må ta akebrettene.
Tamam alacağım. Neyse Allah'tan üstümüzdeki elbiseler yağmurluk.
Hvordan føles det etter å ha falt ned fra et akebrett?
Ee, su geçirmez, karı geçirmez, ıslanmaz. Ne bileyim oğlum, kayıyor bu ya. Du vet att det svingen som man må svinga nu, svinga som faller din et.
Ja, fordi du eh, <laughs>
Ee, ver bana, al sen bunu, hadi güle güle çıksın.
Jeg kommer til å dø. Kan du ligge i snøen?
Hadi yallah. Ha?
Kan du ligge i snøen?
Hayır.
Veldig godt.
Yeter. Eğlenceli, güzel. Düştüğümüzde de pek bir sıkıntı yok, bir şey yok.
Allah!
Durdurayım.
Passe deg.
Tamam. Bu kadar kar yeter diye düşünüyorum ama Kenan giderken şu gidiş yolunda kayacağım diyor.
Pa
Dikkatli git oğlum, yavaş. Neyse burası kaldırım zaten. Arabalara çarpma, dikkatli.
Oi, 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 han falt ned.
Bir şey yok. Hadi gidiyor musun?
Jeg vet du det. Jeg kan du uh, dytte meg?
Yok oğlum ben üşüdüm, yeter. Gidelim eve. Sen yavaş yavaş in burada. Dur ben itekleyeyim seni. Kaldır ayaklarını. İtekledim. Hadi güle güle. Güle güle. Dur bir daha itekleyeyim.
<laughs> Pass! Pass!
Bir şey olmaz lan. Pas demek, dikkat et kendine demek. Ya çekil yoldan demek. Şurada bir ufak çocuk var. Arabada iyi karar vermiş. Normalde ben şu ipi tutar Kenan'ı çeker götürürüm de. <laughs> Kenan da küçük dedi ki çekersin. Tekliyorum. Hay. Bizim komşular. Uf, araba iyi gömülmüş vallahi karın altına. Akıllık yapmış, silgeçleri kaldırmış. Sabah sen nasıl çıkacaksın? Allah'tan bizim şu garajın kapısı, giriş kapısı.
Uh, ja.
Dur oğlum, itekliyorum.
Eh.
Şu kapı kapanıyor işte, bizim araçları biz oraya giriyoruz.
Oraya park ediyoruz. O yönden şanslıyız. Ama arabamız kara gömülmüş.
Hadi
Oğlum Hakkı Bretti garaja mı koyacaksın, evin önüne mi?
Kanton yanma.
Tamam. Şu kızağı biz normalde garajda arabanın arkasına koyuyoruz. Videonun başında da var. Kapının önüne koyalım.
Eh.
Yallah. <laughs>
Tak. Dokuma dokunun.
Gova ve yan. Öbür tarafa geçiyor. Şuraya. Geçsin.
Hadi.
Gitme oraya oğlum, gitme, gel. Gel buradan gel.
Ha?
Gel buraya gel. Buradan böyle gideceğiz. Çöpleri buraya koyuyoruz.
Tak.
Çöp arabası gelip buradan alıyor. Gel. Evet. Kenan arkadan geliyor. Ben eve gidiyorum. Bugünlük de kar videomuz böyle olsun. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Öyle diyelim. Herkes öyle diyor, biz de diyelim. <laughs>
Ayrılık da olsun, ölüm de olsun anasını satayım. Ne olacaksa olsun boş ver. Bir yar gider bin yar gelir, düşmanlar görür kör olur. Hadi sen git işine de.